不可以。 neredesin Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka plan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum cana yollarına Ne benimle ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu İçmedim bir şey tek bir kelime Düşmeden de çıktım dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım, cananım Yoldaki da aşağıda yersin neden o güzel Sen de bir güzelsin ki canım, ne cananım Dokuz barda aşağıda yersin neden o güzel Aman güzel yavaş yürü canım, cananım Yoldaki da aşağıda yersin neden o güzelim araba azer rakamın ne kaç para ya da papel esinti yapma lan ne bedel aman diyeyim yavaş yürü matmazel yapmadım hiçbir şey okuma gazel gitmedim hiç işe sektörüm özel sana bir çift lafım var hele bir çömel harbiden dokuz kardeşi değer hani dermanım hani dermanım bize yolla yede deme belli alın iki göz var ikisi de dermanım hazer baba vallahi zordayım hani dermanım ki canım ve cananım dokuz kardeşe de yersin neden o güzel Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum cana yollarına Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu içmeden bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım Dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü Canım cananım Yolda aşağıda gelsin Ne der bu güzelim Sen de bir güzelsin ki Canım le cananım Dokuz kardeşe aşağıda gelsin Ne der bu Araba Azer Rakamın ne? Kaç para ya da papel? Esinti yapma lan Neyine bedel? Aman diyeyim yavaş yürü matmazel, Yapmadım hiçbir şey Okuma gazel Gitmedim hiç işe Sektörüm özel Sana bir çift lafım var elevi bir çömel Harbiden dokuz kardeşe değer ha, ha, ha. Hani dermanım? Hani dermanım? Bize yollayın Deme bellalım İki göz var İkisi de dermanım hazer baba Valla zordayım. Hani dermanım? Hani dermanım? Bize yollayın Deme bellalım İki göz var İkisi de dermanım hazer baba Sada <laughs> ne güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum yandık baba sevda ocağında giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu içmeden bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım dikkat et güzel düşmeden yürü aman güzel yavaş yürü canım cananım yolda çıda aşağıda gelsin ne der bu güzelim sen de bir güzelsin ki canım le canım dokuz kardeşe aşağıda yersin bir araba azer Rakamın ne? Kaç para ya da papel Esinti yapma lan Ne bedel Aman diyeyim yavaş yürü Matmazel Yapmadım hiçbir şey Okuma gazel Gitmedim hiç işe Sektörüm özel Sana bir çift lafım var Hele bir çömel Harbiden dokuz kardeşe değer Hani dermanım Hani dermanım Bize yolla ile Deme belli iki göz var ikisi de dermanım Hazer baba Vallahi zordayım Hani dermanım Hani dermanım Bize yollay. Yarısı de derman Hazar baba valla zordayım Aman güzel yavaş yürü Canım canan Yolla da aşağıda gelsin Ne der o güzelim Sen de bir güzelsin ki Canım le cananım Dokuz sarda aşağıda gelsin Ne der o güzel. Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere